Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar, Haziran 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Nisan ve Mayıs aylarında tutulmalar döngüsüyle birlikte hepimiz farklı alanlarda çeşitli kadersel dönümlerden geçtik. Siz de tabii ki haritanızın köşe noktalarını tutan bu aksta oldukça zorlanmış olabilirsiniz. Zaten Satürn uzun zamandır burcunuzda misafir ediyorsunuz. Ciddi bir olgunlaşma, değişme ve güncellenme sürecinden geçmektesiniz. Özellikle Nisan ve Mayıs aylarında tutulmalar döngüsünde yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Haziran ayı gündemine geçmeden önce kanalıma henüz abone olmamış arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar. Beni Instagram üzerinden de lütfen takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram ophikus astroloji hesabından bana ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım Haziran ayında siz sevgili kova burçlarını neler bekliyor? 3 Haziran tarihinde Merkür retro hareketini tamamlayıp artık düz seyrine başlayacak. Merkür'ün 26 derece Boğa burcunda ileri gitmeye başladığını görüyoruz. Geçtiğimiz ay itibariyle Merkür İkizler burcunda retro harekete başlamıştı ve Boğa burcuna kadar da geriledi. Burada özellikle 5. evinizde başlayan Merkür retrosu 4. evinize kadar gerilemiş oldu sevgili kova burçları. Bu da özellikle Haziran ayının ilk haftalarında ev, yuva, aile ile alakalı gündemler noktasında çözemediğiniz, geçmişte çıkan problemleri yeniden çözüme kavuşturabilmek, bununla alakalı atılımlarda bulunabilmek adına bir takım fırsatlar sağlayacaktır. Ev taşımak, yer değiştirmek, kontrat imzalamak, ailevi meseleleri tartışmak adına uygun süreçler başlayacak. Özellikle Haziran ayının ilk 10 gününü değerlendirebilirsiniz. 5 Haziran tarihinde Satürn Retrosu başlıyor. Satürn 25 derece Kova burcunda, yani sizin burcunuzda retro harekete başlıyor. Satürn uzun zamandır burcunuzda, özellikle o Uranüsyen hallerinizi biraz törpüledi. Biraz daha hayatın ciddiyeti ve sorumluluklarıyla karşı karşıya kaldınız. Esasında Satürn sizin ikinci yönetici gezegeniniz. Dolayısıyla çok da zorlanmamış olacaksınız. Ancak Satürn retro sürecinde özellikle kendinizle alakalı güncellemediğiniz, değiştirmediğiniz bakış açılarıyla ilgili bir güncelleme gelebilir. Satürn retrolarında yeterince emek göstermediğimiz, çaba sarf etmediğimiz alanlara yeniden dönüp bakma fırsatı yakalarız. Yeniden gözden geçirme fırsatı yakalarız. Dolayısıyla bu retro süreciyle beraber önümüzdeki aylarda kendimizle alakalı iyileştirmek istediğimiz, çaba göstermek istediğimiz konulara yeniden dönüp göz gezdirebiliriz.
12 Haziran tarihinde önemli bir kavuşum var. Venüs, Uranüs 16 derece Boğa burcunda kavuşacaklar. Özellikle yönetici gezegeniniz Uranüs'ün Venüs'le kavuşumu ve haritanızın dip noktasında 4. evinizde kavuşumu aile, ev, yuva, konfor alanı, yaşadığınız muhitle alakalı önemli, ekstrem bir değişime aslında işaret etmekte. Yani beklenmedik bir gelişme yaşanabilir. Aniden taşınabilirsiniz. Aniden ailenizle alakalı önemli bir gelişim olabilir. Aniden evlenebilirsiniz. Aniden ayrılabilirsiniz. Ailenize yeni bir birey katılabilir. <clears throat> Veyahut yatırımlarınızla, konfor alanınızla alakalı bir uyanış yaşayabilirsiniz. Geçmişiniz, ailevi kökleriniz, ebeveynlerinizle alakalı da sürpriz gelişmeler yaşanabilir süreç itibariyle sevgili kova burçları. 13 Haziran tarihinde Merkür İkizler Burcu'nda transite başlıyor. Geçtiğimiz aylarda Nisan ayı itibariyle Merkür İkizler Burcu'nda ilerlemekteydi. Akabinde bir retro sürecimiz oldu biliyorsunuz. Dolayısıyla tekrar Merkür'ün 5. evinizde ilerleyişi özellikle çocuklarınız, aşk hayatınız, sizi mutlu eden, eğlendiren gelişmeler, belki hobilerinizle alakalı konulara eğilim göstereceğinizi ifade etmekte. Yatırımlara odaklanabilirsiniz, fırsatların peşinden koşabilirsiniz. Kendinizi mutlu etmek adına bir takım aktivitelerde bulunabilirsiniz. Biraz daha bireysel menfaatlerinizi ve mutluluğunuzu ön plana çıkaracağınız bir süreçten bahsedebiliriz. 15 Haziran tarihine geldiğimizde, pardon 15 Haziran'a gelmeden önce çok önemli bir etkileşimimiz var. 14 Haziran tarihinde Yay burcunda bir dolunayımız var. 23 derece Yay burcunda meydana gelecek. Yay ve İkizler aksı tutuluyor. Sizin haritanıza baktığımız zaman özellikle 11. ev ve 5. ev aksının hareketli olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra Neptün'ün de Balık burcundan bu dolunaya bir kare görünümü olacak sizin ikinci evinizden. Özellikle burada yatırımlarınız, hobileriniz, eğlencenize ayırmış olduğunuz bütçeyle alakalı bazı farkındalıklar oluşabilir. Belki bugüne kadar çalıştıklarınızın karşılığını alamadınız. Belki çok fazla harcamalarda bulundunuz. Özellikle risk alarak içine girdiğiniz yatırımlar varsa bunlarla alakalı da aslında bazı gerçekler ön plana çıkabilir. Kariyer gelirlerinizle alakalı bir farkındalık süreci de oluşabilir gözüküyor. Bununla birlikte beraber vakit geçirdiğiniz, paylaşımda bulunduğunuz sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız ve dostluklarınızla alakalı da bazı farkındalıklar oluşabilir, bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Ancak burada özellikle kendinize vermiş olduğunuz değer ve kendi kaynaklarınızla alakalı yanılsamalara açık olabileceğiniz ihtimalini her zaman cepte bulundurmanız gerekiyor sevgili kova burçları.
Örneğin bir arkadaşınıza borç vermeniz gerekiyorsa bununla alakalı biraz daha temkinli olun derim. Lüks bir harcama yapmanız gerekiyorsa yine keza her zaman tedbiri elden bırakmamakta fayda olacaktır. Çünkü Neptün ikinci evde özellikle maddi durumunuzla alakalı çok gerçekçi yansımalarda bulunmuyor olabilir. Yani size gerçekleri göstermiyor olabilir. Olayları biraz daha real düzlemde değerlendirmek faydalı olacaktır. Evet, şimdi 15 Haziran'a gelebiliriz. 15 Haziran tarihinde Mars-Şiron kavuşumu var. 15 derece Koç burcunda meydana gelecek. Şiron uzun zamandır Koç burcunda ilerliyor. Sizin 3. evinizde özellikle yakın çevre ilişkilerinizle alakalı, iletişim tarzınız ve zihinsel potansiyelinizle alakalı bazı sorgulamalara girmenize sebebiyet verdi. Bu bağlamda özellikle düşünce yapınız değişmiş olabilir. Hayat görüşünüz değişmiş olabilir. Çevrenizle alakalı bazı gerçeklikler ile yüzleşmiş olabilirsiniz gibi gözüküyor açıkçası. 16 ile 19 Haziran arasında biraz zorlayıcı etkileşimler var. Özellikle Güneş ve Neptün arasındaki kare görünüm. Akabinde Venüs ve Satürn arasındaki kare görünüme baktığımız zaman bilhassa aile içerisinde düzeni sağlayabilmek, aşk hayatınız, bununla beraber parasal durumunuz, aldığınız riskler ile alakalı biraz zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ancak devam eden süreçte 19 ila 21 Haziran arasında gökyüzünde destekleyici görünümler var. Venüs'ün Neptün'le, Merkür'ün Jüpiter'le ve son olarak 21 Haziran tarihinde Venüs'ün Plüto'yla güzel bir üçgeni var. Venüs burada 27 derece Boğa burcunda bulunurken Plüto da 27 derece Oğlak burcunda bulunacak. 4. ev ve 12. ev bağlamında baktığımız zaman özellikle ruhsal anlamda büyük bir dönüşüm, büyük bir güçlenme sürecinden geçebilirsiniz. Geçmiş yargılarınızdan tamamen sıyrılıp yeni bir konfor alanı, yeni bir anlayışa merhaba diyebilirsiniz sevgili kova burçları. 21 Haziran'da aynı zamanda Güneş'in Yengeç Burcu transiti başlıyor. Önümüzdeki bir ay boyunca Güneş Yengeç Burcu'nda sizin 6. evinizde ilerliyor olacak. Bu da bir aylık süreçte günlük hayatınız, rutinleriniz, sağlığınız, bununla beraber iş hayatınız, beraber çalıştığınız insanlarla alakalı gündemlerinizi etkiliyor olacaktır. 23 Haziran tarihine geldiğimizde ise Venüs'ün İkizler Burcu transiti başlıyor. Venüs'ün İkizler Burcu geçişiyle beraber özellikle aşk hayatınızda bir kıpırdanma, bir hareketlilik durumu söz konusu olabilir. Biraz aşkı artık iliklerinizde hissetmek isteyeceğiniz bir süreç olacaktır. Şıp sevdi de olabilirsiniz. Biraz flörtöz enerjiler var açıkçası. Bir hobinizle veya sanatsal aktivitelerle ilgilenmek adına da oldukça uygun bir süreç olacaktır. Venüs'ün İkizler Burcu transiti.
Ayın sonuna doğru ilerlediğimizde 28 Haziran tarihinde Neptün Retrosu başlıyor. Neptün 25 derece Balık burcunda retro harekete başlayacak. Tabii Neptün Retrosu da aylar süren bir etkileşim. Dolayısıyla hemen etkilerini hissedemeyebiliriz. Ancak Neptün Retrosu ile beraber özellikle bütçeniz, kendinize duymuş olduğunuz güven, kendi kaynaklarınız, özgüven ve özdeğerle alakalı kavramları sorgulayacağınız bir süreç başlayacaktır sevgili kova burçları. Bu süreçte maddi kaynaklarınızı doğru değerlendirebilmelisiniz. Harcamalarınıza reel bir açıdan bakmanız yerinde olacaktır. Ay sonuna geldiğimizde ise Yengeç Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay Yengeç Burcu'nun 7 derecesinde meydana gelecek. Sizin 6. evinizde etkili olacak. Özellikle yeni bir düzen inşa etmek, yeni bir rutine merhaba demek, iş hayatınızla alakalı yeni başlangıçlar adına bu yeni ay oldukça etkili olacaktır. Ve ayın enerjileri bu şekilde son buluyor sevgili kova burçları. Umarım keyifli, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram üzerinden de takip edin. Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden de danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler.